Bıçaklı saldırı vakaları üzerine İsrail güvenlik güçlerinin Kudüs'te yeni kontrol noktaları oluşturma kararı Batı Şeria'da protesto edildi. Beytüllahim'de Filistinli protestocular İsrail polisiyle çatıştı. Kudüs'te ise kentin bıçaklı saldırılara sahne olan doğu kısmında polis kontrolleri sıklaştırıldı. Kontrol noktası kurma kararı salı günü üç İsraillinin ölümüyle sonuçlanan saldırıların ardından geldi. Çarşamba günü ise Kudüs'te İsraillilere yönelik iki bıçaklı saldırı daha meydana geldi. İlk olayda saldırgan amacına ulaşamazken ikinci olayda bir İsrailli kadın yaralandı. yirmi ve yirmi üç yaşlarında olduğu belirtilen iki Filistinli saldırgan polis tarafından öldürüldü. Son iki hafta içinde bölgede yaklaşık yirmi bıçaklı saldırı meydana geldi. Öte yandan Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, İsrail işgaline karşı barışçıl gösterileri desteklediğini açıkladı. Gazze şeridinin kontrolünü elinde bulunduran Hamas, Ekim başından beri yaşanan şiddet olaylarını üçüncü intifada olarak gördüklerini duyurmuştu.